Hepinize selam. 33 yaşım var. Neyse arkadaşlar, hemen videoya dönelim. Yani bugün Mete Kayagil'den bahsedeceğim. Yani Mete Zortgil olmalı o. O piçi ben sikarım ha. Sikarım ben aslında. Ananı sikeyim, annem bana vardı arkadaşlar, neyse. Şimdi arkadaşlar Mete Zortgil. Bildiğiniz üzere Yağız Daskın daha iyi amına koyayım. Şu videoya bak. Mete Zortgil.
Asıl sen kimsin?
Mete Zortgil. Mete Zortgil. Mete Zortgil diyeceğim. Amına koyayım Mete. Amına koyayım Mete'nin ben.
Yoksa kolaysa bir YouTuber çıksın Genze gibi bir dizi yapsın o zaman.
Abi
Senaryosunu yazmak tek başına çekmek 10-12 saat boyunca bilgisayar başına edit yapmak.
Mete Kayagil adam olmaz. Cidden adam olmaz. Kendini zengin sandığına öyle bakma lan.
Sen kimsin de emeğimi
Yağız Daskın zengin olmasa bile senden daha iyi.
küçümsüyorsun, defol. Asıl sen kimsin de bir takipçine defol yazabilecek kadar utanıyorsun.
Aynen lan, takipçiden nasıl defol?
Sayın Mete Kayagil. Mete Zortgil.
Mete Zortgil tabii ki.
Kolaysa bir YouTuber çıksın. Kolaysa bir YouTuber çıksın Genze gibi bir dizi yapsın o zaman. Senaryosunu yazmak tek başına çekmek 10-12 saat boyunca bilgisayar başına edit yapmak. Sen kimsin de emeğimi küçümsüyorsun, defol. Asıl sen kimsin de bir ihtiyacın yoksa.
Harbi lan.
Kolaysa bir YouTuber çıksın Genze gibi bir dizi yapsın o zaman.
Mete Zortgil.
Senaryosunu yazmak tek başına çekmek 10-12 saat boyunca bilgisayar başına edit yapmak. Sen kimsin de emeğimi küçümsüyorsun diyorsun.
Bak bu videonun altına bana kötü yorum atanları ne yapacağım? Tabii ki de silmeyeceğim. Onları linçli. Oğlum TikTok ben ne yapayım amına koyayım. Neyse arkadaşlar, bana kötü yorum atanları hackleyebilirim. Bakın cidden hackleyebilirim. Babama söyleyeyim. Vallahi babama söyleyeyim. Babam hackler abi. Bak şimdi yorumların altına şöyle bir şey yazacaksınız. Ben biliyorum. Biz senin babandan mı korkacağız? Hele babam gelsin gör yani. Annem beni sikecek ya. Neyse. Ana dur, videoyu geri tekrar edebilir miyiz?